İş insanı Umut Eker bizimle birlikte. Umut Bey merhabalar.
Merhaba, yeniden güzel Türkiye'mize iyi günler, sizlere iyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi tablo giderek vahimleşiyor Brezilya'da. Biraz önce ifade ettik, A B D'nin de önüne geçti dedik. Peki nasıl yorumlanıyor? Bolsonaro'nun tavrında bir değişiklik var mı yoksa hala umursamaz tutumunu sürdürüyor mu?
Öncelikle ilk sizin sorunuza cevap vereyim. Ee, Sayın Bolsonaro'nun tutumu hala aynı, bir değişiklik yok. Biz aslında üç gün önce umutlanmıştık. E, çünkü hayatını kaybedenlerin sayısı son üç gün önce e, bayağı bir düşüş kaydetmişti. E, yarı yarıya, örneğin bundan bir hafta önce hayatını kaybedenlerin sayısı günlük bin iki yüz bin üç yüz civarındayken e, sonrasında altı yüz yedi yüz civarına düşmüştü. Ancak dün Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalara göre bu rakamlar yine yükseldi. Bine yaklaştı. E, bir gün içerisinde hayatını kaybedenlerin sayısı. Şu andaki durum e, toplam vaka sayısı üç yüz doksan bir bin olarak açıklandı dün. E, Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre ve hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi dört bin beş yüz on iki olarak açıklandı. E, bugün yine Sağlık Bakanlığı'nın verilerini bekleyeceğiz. Onun haricinde e, bugün Sao Paulo Valisi'nin bir açıklama yapması bekleniyor. E, karantina süreciyle ilgili bu karantina süreci uzayacak mı? E, kısmi karantina devam mı edecek? Yoksa genel bir karantina mı gelecek? E, nasıl bir uygulama yapılacak? Sanıyorum bir saat içerisinde e, Sao Paulo Valisi'nin bir açıklama yapması bekleniyor. Onun haricinde bildiğiniz gibi dün çok daha enteresan gelişmeler yaşanmıştı. Rio de Janeiro valisinin e, evine sabah saat sekiz civarında, sabah saatlerinde federal polis bir nevi baskın düzenlemişti. E, bu e, baskın sırasında, baskın demeyelim bunu, e, bir e, operasyon düzenlediler. E, burada e, Rio de Janeiro valisinin evindeki bazı bilgisayarlara el koydular ve aynı şekilde e, Sao Paulo merkezli Rio de Janeiro'da e, işler yapan bir firmanın da e, ofisine baskın düzenlendi. Bunun sebebi e, son dönemde Rio de Janeiro'da gerçekleşen sağlık ürünleri alımlarında e, duyurulan bir e, nasıl anlatayım, bir usulsüzlük, bir fazla harcama söz konusu. O yüzden bir soruşturma başladı.
Yolsuzluk mu?
Evet, evet, yolsuzluk. Bir e, soruşturma başlatıldı bu konuda. E, dün en büyük gelişmeler bunlardı. Şu anda hem Rio de Janeiro hem Sao Paulo e, bölgelerinde her zaman olduğu gibi kafamız hala karışık diyebilirim. Her yayında söylediğim gibi.
Peki Umut Bey şunu da soralım. Şimdi e, tıbbi malzemeye ihtiyaç olduğu yönünde hem yerel e, hem de uluslararası basında bazı bilgiler yer alıyor. Bu anlamda diğer ülkelerden, e, Türkiye malumunuz başka ülkelere yardımda bulundu bu dönemde. Türkiye'den bir talepte bulunma gibi bir plan var mı e, yönetimde?
Evet, e, aslında bu sorunun cevabı beni çok gururlandıran, beni çok mutlu eden bir sonuç. E, şöyle açıklamaya çalışayım. Bildiğiniz gibi geçen haftalarda Sağlık Bakanı istifa etmişti ve yerine e, vekaleten General Pazuello bakıyordu. Sağlık Bakanlığı ve Savunma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı'nın harcamalarına e, kontrol ediyordu. Savunma Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı beraber bu harcamaları yapıyorlardı. Az önce söylediğim gibi eyaletlere verilen bu yetkilerden dolayı bazı usulsüzlükler de meydana geldi. E, gerçi bunlar soruşturma. Ancak bu sebepten dolayı hem Savunma Bakanlığı hem e, Sağlık Bakanlığı bunu kontrol etmek istiyor. Ve öğrendiğim bir bilgiye göre e, az önce söylediğim gibi beni çok mutlu eden, çok gururlandıran bir haber. Şu anda Sağlık Bakanlığı, Brezilya Sağlık Bakanlığı, e, Türkiye'de e, Makine Kimya Endüstrisi Kurumumuz, M E K kurumumuzda görüşmelere başladı e, diye duydum. Bu duyumda Sayın Büyükelçimiz ve askeri ateşemiz görüşmeleri gerçekleştiriyorlarmış. E, şu anda e, Brezilya hükümetiyle görüşmeler var. E, makine kimya endüstrisinin ürettiği solunum cihazlarına Brezilya hükümeti talip olmuş ve rakamlar çok büyük. Binlerce adetten bahsediyoruz. E, hatta e, yakın bir zamanda bir numune gönderimi gerçekleşecekmiş Türkiye'den buraya. E, onların hazırlığı devam ediyormuş. Ancak bunlar ikili görüşmeler İnşallah olumlu sonuçlanır. Biz daha da mutlu oluruz, daha da gururlanırız.
İnşallah. Peki size kolaylıklar ve sağlık diliyoruz Umut Eker. Yayınımıza katıldığınız için de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.